Hayır. Bundan sonra size Mahmut gardiyan bakacak. Yahu başka kadın gardiyan yok. Ya? Olmaz canım. Neden olmasın ara sıra lazım olur. O lanet Doktor herif mi bakacak bize? 15 kişiyle eğitim uçağındaki iki kişi arasından kurtulan olmadığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki uçuş arsının meydanı. Meral bir Yılmaz. Henüz denemedi. Yarın Sinop cezaevine sevk edileceksiniz. Hazırlanın. Dikkat, dikkat! Kapı altına! Sevgili altına! Yalın açık olsun! Güle güle! Fikret abla! Kendine iyi bak! Seni özleyeceğiz! Ben de seni özleyeceğim! Meral abla, bana yaz olur mu? Sen de yaz, zaman! Yazarım! <laughs> hadi hanımlar, hadi! Tamam! Ayşe! Bir haber var! Çocuklarını Yaşar'ın dayısı almış! Nereye götürmüş? O belli değil! Nerede olduklarını bilen yok! Peki muhtardan haber? Daha yok! Bir de telgraf çektim! Sağ ol! Müdürle konuşsana bir daha! O da izlerini bulamadı! Araştırıyor. Hemşerim bir daha dene istersen! Of! Amma da sıcak! Evde kadın olmayınca zor! Çamaşır, yemek. E, getir ben yıkayayım istersen. Elime yapışacak değil mi? Koşun Çekilin, açılsanız da kız hava alsın. Ha bir kız hava yaparsın, yine bir gelsin diye. Ha, geliyor işte. Açılın, yol verin bana. Revire götürmek lazım. Haydi, haydi! İyice bu kız! Bir eğlence düzenlesek iyi olacak. Nasıl bir şey? Herkes güzellik kraliçeleri seçiyor. Hapishane güzeli seçsek! <laughs> Şuraya yatır! neler oldu anlatsana! Kız anlat da çatlatma bizi, hadi! Askerli olanları anlatmıştın. Merak etmeyin, dayanamaz anlatın! Abi kız nasıldı iğnecinin iğnesi? <laughs> Ama sizde! Ne iğnesi oldu kız, penisilin <laughs> <laughs> mi? Anlat kızım anlat, herkes seni bekliyor! Anmadan az kız! Tamam tamam, peki! Gözlerimi açtım, iğne yapacaktı! Eee? eee sonra? sonra. Eee. Anlatsana! Hadi! Eee. Tuttum Bacaklarıma doğru götürdüm Bir an şaşırdı Durdu Sonra elimi devam ettirdi Bacaklarımın arasında kendi dolaştırmaya başladı elini ya. Tabii ben de işveliyim kaç erkeğe neler yaptırdı <laughs> Ee kadın istemesin Sonra üstüme çıktı Düştü kuzumuz Kuzumu çıkardı Elini etekliğine kızlar, sayım var, toparlanın! Aman be! Sallanmayın hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,